Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler iyiyiz. Yine ahıra geldik, sabah ahırına. Boncuk bağırıyor. <laughs> Ebru, önce onu mu sustursak? Hı? Sabah ahırı kısa sürüyor ya. Altlarını çekiyoruz. Yulaf balyası yiyorlar. Hızlıca verip hallediyoruz işimizi. Bugünkü video biraz değişik olacak. Çünkü biz olmayacağız. Biz Ebrar'la Adapazarı'na gideceğiz anneanneme. Annemler de biz yokken patates ekecekler. Siz onları izleyeceksiniz. Ama önce koyunları bir doyurmamız lazım.
Git bıçak al gel bari.
Bıçak. Bıçak yokmuş ama
Ha, açık mı bu?
değil. Taşla kestirsek.
Apalaymış ıslandıkça.
Islandı ya yağmur.
Buradan dursun oraya mı gitti?
Getirelim buraya. Aman ne bağırdılar. Bizim sesimizi duyunca daha çok bağırdılar.
Dur ses geliyor.
Aman.
Aa!
Şaka. <laughs> Doğurmuş.
Ablacığım. Ben bir ses geliyor diyorum.
Ya nasıl doğurur ya?
Ben seni yiyebilirim.
Anam.
Kim doğurdu?
<laughs> Benekte.
Siyahın mı acaba?
He, kokluyor işte yavrusunu.
Ay ablam. Ay bir susun ya.
<laughs> Çabuk şunu yakalamamız lazım. Otlarına verelim hemen. Yakalayalım. Getiriyorum bıçak ben.
Ay ses küçük geliyor diyorum.
Ama ben öbürkü bağırıyor sandım da gerçi o biraz büyüdü, öyle ince bağıramaz yani. <laughs> Şok. Şimdi bıçak nerede? Bu bir ahıra girmiyor. Ay anasını ya. Vallahi şaşırdık. Dedemin de haberi yoktur Ebrar.
Yok.
<laughs> Ay Allah'ım.
Kurban olayım ya.
Bir tane değil mi?
Hı?
Emiyor annesini. Açtın mı?
Açtım buradan yukarıdan.
Çek.
Üşüdüm hiç şey yapamıyorum. Elle. Aa.
Hı, tamam. Güzellik. Şimdi balyaya da tam olsun.
Ahıra bağlanasın artık söyleyeyim yani.
<laughs> Zincir. <laughs> Küçük bir zincir ona da.
Geldim. Geldim ablacığım. Durun. Geldik geldik geldik.
Ya sen nasıl doğdun? Minik bu de. Mekan benim ya. Lan dur, çocuğu ezdin.
Çık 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 ben oraya geçeyim.
Su emmeye çalışıyor yavrum.
Onu buradan almamıza gerek var mı acaba?
Bilmiyorum ki.
Öbürküyle yer mi değiştirsek? Öbürkü artık büyüdü sonuçta.
Ama onu süsebilirler yani yabancı diye. Bu burada doğdu diye bir şey yapmıyorlar da.
Ya nasıl burada doğdu ya? Of Allah'ım sen aç, acıktın mı? Açtın ya. Of maşallah.
<laughs>
Tamam tamam anne burada bak. Şuraya.
Ama hiçbir belirti yoktu. Nasıl doğdu bir anda?
Ay.
Aa, bu da erkek.
Ya ne demek erkeği ya?
<laughs>
Anne çok küçücük doğmuşsun sen. Ne açtın ya?
Ama bu sefer benekli doğurmamış Ebra.
Hmm. Evet. Minicik bir şey ama bu. Of.
Beni var yanında. <laughs> Yanında beni var yanında gözün orada değil mi?
Nerede? Bilmiyorum ki. Ha. Siyah.
Var mı? <laughs> Tatlı budim benim.
Siyah leke.
İşte tam leke oluyormuş da olmamış. <laughs>
Öp şunu şuradan öp. <laughs>
Ah. Tazecik. <laughs>
Anne. Kalbi çok kötü atıyor bunu korkmuş.
Annesi yemek yiyecek yiyemiyor kadın, odaklanamıyor, bırak.
Hadi git. Ama bu açtı, bunu emzirmemiz lazımdır.
Emiyor kendisi o. Kuyruğu hareket ediyor. Emmesi öyle hareketli pek olmaz ama.
Neden bağırıyorsun? Ne yaptık biz sana? Hmm.
Sen ye ben de yiyeyim diyor. Güzellik üstüme tırmanıyor.
Vallahi bir şey yapmamız lazım da bunu o tarafa almamız lazım.
Yer değişikliği yaparız öbürküyle.
Bilmiyorum, yapmamız lazım bu burada.
Ya da direkt boncuğun yanına mı koysak?
Şurada şey var, doğurdu ya bak. Onu al alalım oradan değil mi?
Nerede?
Şurada ayağının altında koçun.
Aa, yememesi lazım. Galiba öyle bir şeyler vardı. Bak emiyor annesini.
Hmm. Süt geliyor mu ki?
Ya sen ne yapıyorsun? Eteğimden yukarı tırmanıyor. O da merak etti kuzuyu. Geliyor demek ki emdiğine göre.
Neyse. Şunu alalım gel.
Neyi? Kuzu mu? Kuzuyu mu?
Şu şeyi nasıl alacağız?
Hı, şunu bir alalım hemen biz gelelim.
Odaya bir arkadaş daha geldi diyorum yani. Bu yeter mi? Şimdi öbürkü de gelecek.
Kim öbürkü?
Biraz fazla genzel gelecek ya.
<laughs>
Açıyorum artık.
Aç.
Hayır hayır, çıkış yok çıkış yok çıkış yok.
Dışarı çıkmadan dal.
Sen duruyorsun değil mi?
Hı hı.
Bak dökmüşsün boncuk, bir dur.
Taş koy üstüne taşı.
Elimi yiyeceğim.
Ben bu sandım o bağırınca da bu bundan öyle ince ses çıkmaz.
Buraya da koyalım yine birazcık. Hmm, alayım bir yastık daha.
İnce ince paylaştır. Ama çok geldi.
Ya, iyi. Hayır ablam hayır, verdik ya.
Şimdi benim ablama kardeş geliyor.
Hı hı.
Oynayacaklar burada.
Ne oynayabilirler ki dört duvar arası?
Bilmiyorum. Artık onları da kendileri bulsunlar. Oyunlarını.
Öbür kuzuyu buraya katalım.
Ya.
<laughs> Sen samanları döşe.
Allah.
<laughs> Hadi.
Senin Allah. Arpamız yok boncuğum. Arpamız yok ablam. Şimdi alıyoruz mu?
Alacağız.
Koyunu nasıl getireceğiz?
O çocuğun peşinden gelir.
Haydi. Yeni çift. <laughs>
<laughs> Nereye gidiyoruz? Daha yeni geldik diyor çocuk. <laughs>
Gidiyoruz abla. Oo, taçmaları öğrenmişiz. Gel annesi. Annesi gel ablam. Gel. Kuzum gidiyor.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Tasması var aslında abla.
Ben zaten onu tutacağım, onu mecburi de.
Gel bak.
Şu an o evladını arıyor.
Gel gel gel. Nasıl çıkartacağız?
Lan sen bir şuraya gel de Ebrar. Çocuk delirdi.
Gel gel.
Ben önce bir yakalamam lazım.
Hepsini de çıkartmayalım abla.
Kapıyı ört. Tasması var şeyi boynunda.
Yemek yemeği kes. Orada da yemek var. Bak çocuk bekliyor seni.
Dur ama sakin ol. Ben sana bir şey mi yapıyorum ya? Dur. Dur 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 dur. Korkma korkma.
Bak çocuğum arıyor. <laughs> Ablam gel.
Evladım korkma. Dur dur.
Ablacığım.
Sen şunu. Lan ne oluyor?
Fırtına başlattım.
Dur. Dur dur.
Evet. Evet.
Lan.
Sana ne oluyor koyun?
Oba dur. <laughs> Beni bak burada yıkarsan.
Nasıl çıkacağız? Bismillahirrahmanirrahim. Bir elle aç.
Gel gel. Çocuğum burada gel.
Bak gel gel, kapıyı örtmeyi unutma.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
İyi tut ha, sarsmasın.
Yemek yemek yemek. Ebrar hadi.
Hort ablam hort. <laughs>
Çocuğun yanına gelsen biraz. Heh.
Ee, ama kapıyı sok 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 sok. Gir.
Gel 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 gel.
Gir ablacığım gir.
Bak burada yiyecek var, gel. <laughs>
Evet gir hadi. Bak bebek de geri.
Şunu sal, bebeği sal.
Hadi yürü ablam. Yürü ablacığım içeri. Dökmüş boncuk her yere. Hayır ablam.
Hayır Ebrar kapıyı ört.
Tamam bende burası. Ö öbürkülerinki de tam sıkı değil mi? Vurduklar mı açarlar yani. Şu çocuğa şuradan.
Bak annem burada, bak dur, karanlığa gel, çocuk bulamıyor yönünü. Yönünü.
Evet. Şeyi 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 <laughs> şeyi olsa çıkacak adam.
Boncuk misafirlik yapsana, misafir geldi.
Baba baba baba.
Yani evinde olsa yırtacak kendini.
Burası daha sıcak ablam.
Heh.
Evet.
Dur şimdi ötekiler dağılmasın, koyun toplayamayız şimdi.
Sen şimdi şey yap o zaman, ben onların kapısını örteceğim.
Tamam, bunu da buraya koyduk, bunu yapacağı bir şey yok ama yoruldum be. Huy.
Sen daha az önce doğdun yanı. Sen yiyemezsin.
Emebiliyorsa tamam. Bunda başka bir iş yok bunda. Döküyorlar lan.
Emiyor ki annesi şey yapmıyor.
Doyuyorsa tamam. Tanışsanıza.
<laughs> Ya sanki birbirlerini tanımıyorlar mı?
<laughs>
<laughs>
Hayır şu küçükler. Hadi ablam.
Heh, gidiyor.
Arkadaş olun. Hı.
Bu kimdi ya, çocuk korktu ondan.
Şunu şey tut sen şunu, ben şu yere dökülenleri alayım şuradan.
Hı.
Nereye gidiyor acaba? Çok merak ediyorum.
Bunun kuyruğu sallanıyor, bu emmiş.
Yok ya, yere göğe sığamıyor hayır. Yatsın uyusun burada bu.
Meke. Karnına baksana, karnı tok mu diye.
Çok küçük be. Nasıl anlayacağım ki ben anlayamam. Hemen <laughs> kuyruk nasıl sallanır.
Ya da git tut.
Ay tutayım da. Ay Allah'ım, bir de bu da kaçmaya çalışıyormuş. Ne? Çok bana niye bu bir şeyler buna ya? Hmm. Anne.
Hepsi boncuğun arkasına geçiyor.
Anne.
<laughs> Emzir emzir tutup buraya ne getiriyorsun?
Hayır bak diyorum. Karnına.
Neye bakayım?
Karnına. Kaçar ki öbürkü.
Bana tok gibi geliyor.
Sen emdin mi ablam? Emdin mi bebeğim? Emdin mi bir tane? Hadi. Ama ben annesinin yanına gidince annesi kaçıyor ki direkt. Hadi em ablam. Hadi em. Annesi taşıyor. Burada burada bebişim bak. Burada em. Eğil aşağı.
Annesine tut, o kendisi emer zaten, canlı o.
Hadi em. Hayır.
Sıkı tut bak, bir anda ileri giderse yıkar seni.
Şu koç şunu şey yaptırıyor, ayarttırıyor. Emmiyor. Hadi eğil kafanı çocuğum. Geri gelme ablam. Doymuş herhalde ya. Geri geliyor çünkü.
Ha. Bırak o zaman, ahırı yapalım. Geri, geri, geri dönüşte tekrar şey yaparız onu.
Yanlış ben bunu bir tane emzirmem ki. Altına girecek şimdi şeyin.
<laughs>
Tavuğun. Kaçacağım diye.
Güzellik, sen ne yapıyorsun? Kapı bekçisi. Sen de mi gideceksin koyunların yanına?
Gider.
Şok etkisi yaşanıldı.
Nerede bıçağı nereye koydum?
Bilmiyorum, sen açtın.
Unuttum koydum yerine.
Haydi bakalım, şimdi bıçak arayacağız ha. Ne tarafa soktun onu?
Buraya koydum düşer diye düşünüyordum.
<laughs> Yani oraya koyacak yer başka bir yer bulamadım oraya kadar.
Ama düşmemiş. Vallahi bulamadım.
Allah.
Resmen bu, bu kedi abla oldu.
Ya.
Bu boyutla.
O öbürkü de onun ablası zaten.
<laughs> Öbürkünün de ablası değil mi?
Evet. Çıkış ışıkları yak.
Hava güzel ya. Günaydın.
Ne bu sıçra? Ötekiler.
Hızlandırılmış bir şekilde çektik arkadaşlar. Şimdi son anlarda Ebrar atıyor onları. Bir orası kaldı. Ebrar burayı da çekmemiz lazım. Bu da salık. Akşamları salıyoruz. Sabaha kadar salık duruyor. Sonra bağlıyoruz falan filan işte. Zincire de alışsın. Güzellik bir dur ablacığım. Sıyırga ile gel. İşin bitince. Bağlayayım mı dedin?
Evet. Bağlanacak.
Bağlayalım hemen. Bağlandı. Küpeleri iyileşti herhalde. Geçen yamuktular, düzeltelim dedim. Valla benim içim acıyor ya. İlk küpe takmış gibi oluyor. Çok kötü. Neyse ama düzelttik. Yamuk kalmasınlar. Baby Tom tüpelendi benim. Tüpelendi. Bu da büyüdü ya. Şimdi yakında zeytin de doğuracak. Mart'ın sonu falan filan diyordu babamlar. Ben tam tarihini bilmiyorum da. İşte. Zaten sonlarına geliyoruz. Daha var da yani bu sonunda değil herhalde. Tarihi de yanlış biliyor olabilirim. Ortalarında da olabilir. Ama yakınlıyor, yakınladı yani dedem demesine göre. Tavuklar da bağırıyor. Onlara da yem vermem lazım.
Onu giderken lütfen.
Giderken zaten. Senin tavuk tavuk fobin var değil mi?
Hı hı. Yok salak kemiriyor şeyi. Kemireyim.
Aa, o zinciri yeme ama. Ayıp.
Dön.
Küf yalanmaz yavrucuğum.
Hadi dön.
Şşt.
Dön ablacığım. Bu tarafa dön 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 dön.
Kime diyoruz biz? Niye yaramazlık yapıyorsun?
Yuva. Eteğimi ısırıyor ya.
Bunlarda etek yeme hastalığı var zaten.
Bir dakika durur musun?
Geçen senin oğluşun benim yeleğin cebini açtı cırt cırtlarını.
Çek ayağını. Ayağını bir çeker misin? Hızlı çek bir ayağını hadi. Şşş. Olur. Çek.
Alabildiğini al ya, alamadığını akşam alırız.
Kemirdiler beni.
Ama bak mesela bunun yeri burası ya.
Hı hı.
Zincirsiz de olsa burada gelip burada duruyor.
Allah o su içerken ilk defa görüyorum.
Herkesin bir yeri var.
Su içerken ilk defa görüyorum. <laughs> Hemen de çek kafanı zaten.
Büyüdü artık bu çocuk.
Sen su içiyor muydun ablacığım?
Ben de diyordum acaba döküyor mu, içiyor mu? İçiyormuş meğerse.
Öğrenmiş onun su olduğunu. Hoş zaten abilerinden şöyle ayağını çeker misin? Heh. Alalım pisliğini.
Cımırtkan.
<laughs> Elini cımırsa bir anda görürsün.
Hadi. Şunları çekelim de yulaf balyası dağıtalım. Verdik arkadaşlar, şimdi yiyorlar. Ebrar de camı kapatmaya gitti. Çok seviyorlar bu yulaf balyasını ya.
Hayır.
Şimdi tavuklara
Arkaya kuzuya gideceğiz. Bakıyor.
bakalım, ondan sonra mı salalım?
Emiyor.
Yoksa bana fark etmiyor zaten.
Bobby nereye yattın lan? Bakacaksan bakalım.
Sıcak oluyor herhalde, balyelerin arasına giriyor. Bobby.
Kutudan bakalım.
Yeni doğana ziyaret.
Hiç ses yok. Kaynatılıyor herhalde.
Kaynaştılar herhalde. Kışım.
Az daha verelim mi ot? Şurada bitirmişler. Yere dökmüşler onu.
Boncuk izin vermiyor mu acaba bir taraftan yemeğe?
Olabilir. Ben şu yerlikleri toplayayım, içeri gireyim.
İçeri gireyim dedim, kulaklar dikildi.
Bunları ne döktünüz aşağı? Çocuklar çarpmış. Evet, şuraya küçük bir tuvalet yapılmış.
Hı. Budi gel. Gel. Pişt. Meke. Ya Meke.
Yo, yiyor, izin veriyor.
Sen niye otunu yiyorsun, ağzında ot var?
Ha, ot yiyor.
<laughs> Red Kit gibi ağzına şey koymuş.
Ama bence yani emdirmek lazım. Öyle hissediyorum. Şurası boş gibi, baksana.
Emdir o zaman.
Kızım emmiyor ki, tek başına yapamam.
Annesini ben tutayım, sen şey yap o zaman, emdir.
Ha, tamam öyle olur.
Ama kapının yanına getirmemiz lazım. Bu kapının arkasına ya da biz şey yapmamız lazım yani.
Dur ablacığım. Yapılması lazım dedeme diyelim.
Getir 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 getir. Gel bebeğim. Gel bebeğim.
Sen neden mamış emmiyorsun abla?
Dur şimdi. Su kovasını devirme vakti şimdi.
Eğil aşağı ablacığım, gel. Gel birazcık mama yiyelim ya. Açılma, açılmama imkanı yok ki senin. Burada mıymış, gel. Dur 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 dur.
Benekli dur.
Nerede meme? Ben bulamadım, çocuk buldu.
O da pek bulamamış herhalde.
Gel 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 gel. Buldum, gel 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 gel. Gel bakayım. Bak burada mamış.
Göremiyoruz biz bebeği.
Bebek de kendini göremiyor zaten. Yesene ablam.
<laughs>
Yesene sen. Artık zaman çıkıyor ondan mı yemiyor falan? <laughs> Ablacığım eğilir misin? Bunu yani aç mısın, tok musun? Memeden süt mü gelmiyor?
Güzellik, içeri giremezsin. Kapıyı tık tıklıyor.
Ağzını açmıyor, tövbe etmiş.
Tok o zaman Ebrar.
Ya sen tövbe mi ettin ya bu diş? Niye? Niye yemiyorsun? Ben ağzına kadar dökeceğim çocuk ya.
Zaten annesi şey yapmıyor ki o emeceği zaman. Ben onu gördüm öbür tarafta emerken.
Bak. Anne burada. Seni eve götüreceğiz. Tamam mı? Bizim olacaksın.
Daha neler.
Bizim olacaksın.
Pişt. Ne yapıyorsun?
Of. Neyse biz gidelim. Oo, anne.
Zile basıp kaçan yaramaz çocuklar gibi.
Kurban olur. Abla çıkmasın. Abla. Tamam çocuğum burada. Biz gidiyoruz.
Ya sen niye geldin?
Ya!
<laughs> Bu da anneleri karıştırdı herhalde. Koyun fazla olunca kafası döndü çocuğun.
Nasıl baksana küçük duruyor. Bilmiyorum.
Aa.
Bak alışmış buna. Ha, yere atıp durmayın ha.
Annenin yanına git. Lan.
Kızıyorum ha. Yere atıp durma.
Sen neden benim yanıma geldin ya?
Tamam çocuğunu al. Çocuğunu al hadi.
Git annenin yanına hadi. Kapıyı açacağız biz. Üşürsün buradan.
Hadi çıkalım.
Şunun yönünü değiştirelim. Bak anam burada.
Anam git hadi. Yok ya. Koyduğun yerde duruyor.
Görüşürüz tatlı dudaklı. Tatlı dudaklı.
Aa abla şundan versene hazır içerideyken. Bak burada varmış.
Kimde? Ver. Kapıyı tut ama.
Ha. Bak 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 boncuk.
Boncuk ne oldu? Gel. Gelmiyordun az önce bu tarafa. Hayırdır? İçeri mi assam dışarıda mı dursun?
Ver abi. As oraya vermiş. Sen bizle geleceksin herhalde. Kafaya taktın ha.
Şunları. Şunu al. Heh. Bunu da şuraya asalım. Sen git yürü. Yulaf ye.
Yok gidesi yok hiç.
Kızım. Anneni kaybetmiş gibi bağırıyorsun ya.
Halbuki dört şeyli bir odadasın.
Dört duvar oda. Kapı duvar.
Hadi. Tavukları sal sen.
Tavuk salma aman. Tavuk salma zamanı.
Burada yem var mı?
Ah.
Hala bağırıyor. Bence bizi annesi sanıyor. Biz gidince bağırmaya başladı. <laughs> Gir bakalım yumurta var mı?
Oy! Ya benim üstüme atıyorlar. Atıyorlar diyorum, artık konuşmayı da unuttum. İki horoz dalaştı. Maşallah maşallah maşallah.
Taze taze sabah yumurtası buyurun.
iki, dört, altı, sekiz tane.
<laughs>
Maşallah.
Bunlar gün içinde yaparlar da.
Aferin ablalarım, aferin.
Hiç beklemiyordum sizi. <laughs>
Sen de mi bizle geleceksin? Saçmalama, hadi güzellik. Biz artık eve gidiyoruz.
Ektiğimiz maydanozlar, ıspanaklar. Onlar da bayağı yeşillenmişler. Maydanozlar çıkmamış mı? Tek tük maydanoz gözüküyor. Ispanaklar çıkmış. Evet. Ektiğimiz soğanlar da çıkmış. Bezelyelerimiz sıra düzmüş. Aşağıdakiler araka. Onları göstereceğim. Baklalarımız da bir sıra. Maşallah hepsi de çıkmışlar. Birazdan havuç da ekeceğiz. Şimdi patateslerimizin cinsine gidelim. Sarımsaklarımız bir buçuk sırayı da görebiliyorsunuz herhalde. İp gibi çıkmış. Mizlerle ekilmiş gibi. Soğanlarımız da sıra düzmüş. Patatesi ekmeye başladık. Babamla eşim döküyor. Zeynep'le biz de kapatıyoruz. Kapatmaya çalışıyor.
Böyle olur mu anne?
Olur anneciğim. Güzel sağ solu kapatacağız şimdi. Bir sırasını çıktık. Bir sırada da yarım marva getirdi. Kapatıyoruz. Orada da patatesi ilaçlıyorlar kurt kesmesin diye. Tek tek döküyorlar. Kızlar da yok. Büyük kızlar Gizem'le Ebrar. Bugün tarla bize kaldı. Adapazarı'na gittiler anneannelerine. Ev temizliğine. Bugünlük videoyu biz çekiyoruz. Onlar atmayı bitirdiler. Şimdi kapatmaya yardım ediyorum hocam. Babamlar aralarındaki sıkları seyreltiyor.
Hani ayak arasıyla koyuyoruz biz patatesleri. Biz böyle ekiyoruz. Ne oluyor, seyrek mi oluyor, kime göre, kime göre değişir de. Ufaktan da rüzgarla yağmur atıştırıyor. Bakalım. <laughs> Yağsın mübarek. <laughs>
Bak,
Evet. Biz bitirmeye uğraştık. Ben de yağmur yağıyor diye seviniyor. Herkesin şeysi ayrı. Çok güzel yağıyor. Yağmadan hemen bitirelim annesini. Patatesimiz yetmedi arkadaş şuraya. dört beş lira. Kaç? altı, baba altı yedi lira mı? Kaç lira? Ona yeniden alıp da ekeceğiz.
gene kaç lira oldu patates?
Evet arkadaşlar, olan patatesleri bitirdik. Son dört tane patates kaldı.
Şimdi inşallah havuz açacağız.
Onları Zeynep kapatıyor.
Ben almasam hiç bu tarla hiç. Bana geldiler mi?
Ve gelincik otları çıkmışlar. Ufak ufak tazecik. Yakında bunlardan toplayıp bir börek bir de bir şey yaparız.
İnşallah.
Şimdi havuçlar ekmeye gidiyoruz yukarıya.
Birileri indi ama tamam.
Rüzgardan hepsi bir yere toplanmazlarsa yer. Havuçları da buraya bezelyelerin altına ekiyoruz. Babam da bir yandan dırmıklıyor. Sen at at ama ayaklarının olduğu yerlere at, babam çekiyor onları böyle. Böyle devam.
Güzellik bir git işine be.
Gene mi dolanıyor?
Bak bu var ya ısırıyor.
Geldik yorulduk Allah Allah.
Gel.
Oyun istiyor. Ebru ablanın cımırdı.
Cimriyor.
Yumurta varmış mı bakalım.
Cimriyor.
Arkadaşlar videoyu izlediniz. Patatesler ekildi. Biz de geldik eve zaten. Akşam yemeğimizi yedik. Şimdi videoyu tekrar açtık size veda etmek için. Ee, bu arada size bir şey göstermek istiyoruz.
Videoyu kapatmadan önce kömüre bir sürpriz var.
Evet.
Onu size gösterelim.
<laughs> Kedi evi. <laughs> Nereden geldi bu?
Bugün anneanneme gittik zaten biliyorsunuz. Bizim hem ablamız hem de videolarımızı izleyen bir takipçimiz Hülya ablam. İşte bu evi almış, kömürün videolarını izlemiş. Anneanneme getirmiş evi yakın olduğu için de. Biz de bugün gidince aldık. İçine de bir tane minder koyduk. Şöyle de bir tane yemek şeyi var, tabağı. İki bölmeli. <laughs> Kömürü de içine koyduk. Biraz değişik hissetti yani herhalde. Çocuk özgür olduğu için <laughs> sıkıştı burada.
<laughs> Ama yatıyor.
Bir karanlık geldi. İçine bir ışık falan takmamız lazım yani. <laughs> Ya da <laughs> ya da <laughs> böyle minik bir an.
<laughs>
<laughs> Işık tak yani ışık koyalım derken arkadaşlar bunu güneşli bir yere koyalım. Dışarı koyalım kapının önüne. Girsin çıksın yeter yani, güzellik de görür orada. Hani floresan falan takılmaz zaten, anladınız. Öyle işte yani. <laughs> Alışmadı daha, alışana kadar dışarıda durur bu. Girer çıkar.
Aynen. Video böyleydi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.